Güngören'de sizlere layık olmaya çalışıyoruz. İyi işler yapmaya çalışıyoruz. Sanatta, sporda, her alanda faaliyet göstermeye çalışıyoruz. Bu akşam Merter'deki bu yeni etkinlik alanımızda ilk konserimizi de gençlerle yapalım istedik. Bu yoğun teveccühünüz için hepinize teşekkür ediyorum. Çok keyif almanızı umuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Sayın Başkanım, tabii herkes sosyal medyada fenomenleri takip ediyor. Siz de bizim gönlümüzün fenomenisiniz. Madrigalci gençliği burada topladınız. Bizim o zaman selfie yapmamız lazım Sayın Başkanım. Başkanla selfie yapalım mı? Yapalım mı? O zaman lütfen cep telefonunuzun ışıklarınızı yakmasını rica ediyorum herkesten. Işıklarımız yansın. Harikasınız. Işıklar yandı mı? Muhteşemsiniz. Sayın Başkanımızın sayfasında, Doktor Bünyamin Demir sayfasında ve Güngören Kültür sayfamızda paylaşacağız. Başkanım çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.